Bir kulaklık düşünün, hem silikonlu müzik dinlerken keyif alabiliyorsunuz hem de silikonsuz tüm gün kulağınızda olsa bile bir baskı veya ağrı oluşturmuyor. Merhaba, ben Enes. Bugün bu iki özelliği de barındıran J B L'in Flex model tam kablosuz kulaklığının incelemesiyle birlikteyiz. Evet, bu kulaklıkla hem silikonlu hem de silikonsuz kulaklıkların deneyimini aynı anda yaşayabiliyorsunuz. Oldukça da ilginç bir tasarım bulunuyor gördüğünüz gibi. Kulaklığın iç kısmındaki devreleri direkt görebiliyorsunuz. Hem kulaklıkların kendilerinde hem de kutusunda. Güncel fiyatlarına bakabilmeniz için linki açıklamalar kısmında mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. Kulaklık böyle bir kutuyla birlikte geliyor. Kutu içerisinden J B L ürünlerinde alışkın olduğumuz turuncu renkli Type-C şarj kablosu, üç farklı boyda kulak silikonu geliyor böyle bir kutunun içerisinde. Kullanım kılavuzu ve kulaklığın kendisi geliyor. Bu kulaklığın mavi, siyah, beyaz renginde normal renkleri mevcut. Yine Hayalet serisi altında da burada gördüğünüz üç farklı renkte satılıyor. Türkiye'de sadece bu siyah rengin Hayalet modeli mevcut. İlk olarak kutuyu elimize aldığımız zaman görebildiğiniz gibi böyle iç kısmı tamamıyla gözüküyor. Alt kısmı biraz böyle yuvarlatılmış gibi dursa da masaya koyduğumuz zaman dengeli bir şekilde durabiliyor kulaklık. Şurada görebildiğiniz gibi diğer J B L modellerinde alışık olduğumuz üçlü bir şarj göstergesi mevcut. Kapağı kaldırdığımız zaman buradan kutunun ne kadar şarjının kaldığını takip edebiliyoruz. Alt kısmında Type-C olarak bir şarj girişi mevcut. Şurada da görebildiğiniz siyah olan kulaklığın bataryası. Bu arada kapakta bir yay mekanizması bulunmuyor. Hem üç yüz modelinde hem de iki yüz otuz N C modelinde bir yay vardı ve böyle direkt kapak kendine atıyordu. Bunda ise bir yay yok. Yani kapağı kaldırdığınız zaman kendisi kulaklıklar yine eşleşme moduna geçiyorlar. Yani bir sensör bulunuyor kapakta. Yine son kısımda bir böyle kilit kısmı bulunuyor. Buraya tıklattığınız zaman kapak kendi kendine kapanmıyor. Onun haricinde şöyle hafif açtığınız zaman, bıraktığınız zaman direkt kapak kapanıyor. Hani bir güvensizlik hissiyatı yok. Yay olsa daha iyi olabilirdi. Şöyle zorladığınız zaman da çok hafif bir oynama mevcut. Ancak hani çok problem edilecek bir durum değil. Şöyle kulaklıkların kendilerine geldiğimiz zaman görebildiğiniz gibi kulaklığın iç kısımlarındaki yerler iki ayrı kademeli olarak yapılmış. Yani şu kısım silikon takıldığı zaman boşluk olmaması için geniş tutulmuş. Kulaklıklar ilk olarak silikonsuz bir şekilde geliyorlar. Şöyle görebildiğiniz gibi şu kısımlar geniş. Yani buna benzer bir aparat incelemiştim ben. Bu da silikonsuz kulaklıkları, yani örneğin J B L üç yüz modelini silikonluya çeviren bir modelde. Böyle bir aparat aldığınız zaman kulaklıklar kutu içerisine girmiyorlar. Silikonla birlikte öyle bir dezavantaj bulunuyor. J B L burada bu kısımları geniş tutarak bu problemin önüne geçmiş. Bence de önemli bir özellik. Şöyle kulaklıkların en önemli kısımlarına geldiğimiz zaman şöyle görebildiğiniz gibi çok küçük bir silikon mevcut ucunda. Yani silikonsuz kulaklık diyoruz ancak hani çok ufak bir silikon mevcut. Bu arada daha önce üç yüz incelemesini yapmıştım. üç yüzün modelinde de bir silikon varmış. Çok çok küçük bir silikon. Bunu da karşılaştırırken fark ettim açıkçası. Aslına bakarsanız burada üç yüz modeliyle birebir aynı tasarım mevcut. Bazı markalarda silikonsuz kulaklıklarda hiç silikon olmuyor. Örneğin Apple'ın AirPods ikinci modeli görebildiğiniz gibi. Ancak genel olarak hani tasarım açısından birebir aynı olduğu için siz bu uç kısımdaki silikonu hissetmiyorsunuz. Yani silikonsuz bir kulaklık deneyimi veriyor kulaklık. Şöyle silikon değişimine de bakalım. Yanınızda rahat bir şekilde taşıyabilmek için böyle bir kutuya konmuş silikonlar bence de güzel bir düşünce olmuş.
Şöyle görebildiğiniz gibi üç farklı boyda kulak, kulak silikonu var. Ben normalde orta boy kullanırım ancak bunda büyük boy kullandım. Bunları sürekli her gün boyunca çıkartıp takmak bence çok uygun olmayabilir. Yani arada örneğin hafta içi işte silikonsuz kullanıp hafta sonu silikonluya geçebilirsiniz. Yani sürekli her gün bunları değiştirmek belki silikonları daha kısa sürede yıpratacaktır. Şöyle görebildiğiniz gibi bunu çıkartıyorsunuz. Oldukça minik bir silikon. Bunu da mutlaka şu kutuya hemen koymakta fayda var. Çünkü bu kaybolmaya epey müsait. Sonra tekrar şöyle silikonu alıyorsunuz ve şöyle bastırdığınız zaman gördüğünüz gibi kulaklık artık silikonlu bir kulaklık oldu. Yalıtım açısından daha iyi bir seviyeye çıktı. Şöyle iki yüz otuz N C modeliyle karşılaştırdığımız zaman tasarım açısından epey bir farklılık olduğunu görüyorsunuz. Yani biraz daha iri iki yüz otuz N C modeli. Yine kulaklığın da iç kısmındaki devreler direkt buradan görebilmemiz de değişik bir hava katmış kulaklığa. Bu kulaklıkta kızılötesi algılama özelliği, yani kulaklığı çıkardığımız zaman çalan parçanın durması ve başlaması özelliği mevcut değil. Yine kutuda kablosuz şarj özelliği bulunmuyor. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beş nokta iki ile birlikte geliyor. I P X dört sertifikası mevcut. Yağmur sıçramasına karşı ve tere karşı dayanıklı. Kulaklıkların aktif gürültü engelleme özelliği açık bir şekilde altı saat, kapalı bir şekilde sekiz saat boyunca müzik çalabildiği belirtilmiş. Kutuyla beraber toplamda da otuz iki saat boyunca kulaklıkları kullanabiliyoruz. Aktif gürültü engelleme özelliğini açarak ve son ses seviyesini alarak yaptığım müzik testinde burada gördüğünüz sürede kulaklıklar son ses seviyesinde müzik çalabildi. Bu kulaklıkta hızlı şarj özelliği de mevcut. on dakika boyunca şarjı bittiği zaman kutuda beklettiğiniz zaman iki saate yakın bir kullanım süresi elde edebiliyorsunuz. Bu kulaklıkta ses kodek desteği olarak A A C ve S B C kullanılmış. İsterseniz sağ kulaklığı, isterseniz de sol kulaklığı ayrı ayrı olarak tek tek kullanabiliyorsunuz. Bazı kulaklıklarda bulunan dip ses problemi, yani müziği durdurduğunuz zaman üç beş saniye boyunca tıs gibi bir tıslama bu kulaklıkta mevcut değil. Yine bağlantı problemi açısından herhangi bir şekilde sesin gidip gelmesi veya bir bağlantı problemi yaşamadım bu modelden. Bu modelde çift cihaz desteği bulunmuyor. Merak edilen ses performansına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta on iki milimetrelik sürücüler kullanılmış. Son ses seviyesi ortalama, belki de ortalamanın bir tık daha üzerinde diyebilirim. Bu kulaklığın uygulamasında silikonlu ve silikonsuz modlarının da müzik karakterini değiştiren bir mod eklenmiş. Yani burada silikonsuz kullandığınız zaman silikonsuz modunda, silikonlu kullandığınız zaman da silikonlu olan ses modunda kullanmanız öngörülmüş. Burada aralarında bir farklılık da bulunuyor. Silikonsuz modda kullandığınız zaman baslar bir tık daha öne geçiyor. Silikonsuzda ise vokal ve tizler daha belirgin bir şekilde hissediliyor. Silikonsuz moddaki baslardaki artış olmasının sebebi de benim fikrim, yani silikonsuz modellerde bas aralardan uçup gittiği için hani bu modla birlikte bu bas performansını biraz daha ön plana çıkarmışlar. Yani bu azalmanın önüne geçmeyi hedeflemişler diyebiliriz. Genel olarak Flex modeli hafif bas ağırlıklı bir kulaklık. Bununla birlikte vokaller ve ana enstrümanlar da hala net ve ayrıntılı. Burada uygulaması üzerinden detaylı bir şekilde equalizer'larını istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Bu gayet güzel olmuş. Yani burada equalizer'a tepkisi de çok başarılı diyebilirim. Burada tüm detaylı bir şekilde istediğiniz gibi equalizer'larını kaydedebiliyorsunuz.
Yine burada silikonlu olan J B L'in iki yüz otuz N C modeliyle bir karşılaştıralım silikonlu müzik performansını. Son ses seviyeleri oldukça benzer. iki yüz otuz modelinde baslar biraz daha ön planda, biraz daha koyu bir ses rengi bulunuyor iki yüz otuzun. Flex modelinde ise tiz ve vokal sesler biraz daha önde. Enstrüman ayrımı ve ses çözünürlüğü olarak oldukça benzer olduklarını söyleyebilirim. Yine burada J B L markasının silikonsuz kulaklığı Wave üç yüz modeliyle de silikonsuz performansını karşılaştırdığımız zaman burada üç yüz modelinin son sesi biraz daha önde. Burada bu silikonsuz kısmını açtığımız zaman bas performansı artıyor ve ses biraz daha koyu tarafa kaçtığı için açıkçası ben bu silikonsuz tarafındaki ses rengini pek kullanmadım. Yani kulaklığı silikonlu da kullansam, silikonsuz da kullansam bu silikonlu moddaki ayarı kullandım. Bunu kendiniz de istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Bu silikonsuz moda kulaklığı almadığım zaman, yani silikonlu modda kullandığım zaman J B L Wave üç yüz modelinin basları Flex modelinden biraz daha önde. Genel olarak çok benzer bir ses karakterleri bulunuyor. J B L markasının ses rengini taşıyor Flex modeli. Dolgun ve tok basları yanında orta sesleri, tiz ve vokalleri de hissedebiliyorsunuz. Yani keyifli ve sıcak, kulağa hoş gelen bir ses kalitesi mevcut kulaklığın. Yani burada hem silikonsuz bir kulaklık deneyimi yaşayıp hem de silikonlu bir kulaklıktan müzik dinliyormuş zevkini alıyorsunuz. Özellikle uygulamasındaki detaylı bir equalizer ayarı bulunması ve equalizer'a tepkisinin güzel olması da kulaklığın önemli artılarından birisi.
Şu an sesimi J B L Flex tam kablosuz kulaklığın mikrofonlarından duyuyorsunuz. Görebildiğiniz gibi yan kısımdan araçlar geçiyor. Sesime odaklanabiliyor mu?
Mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen.
Gerçek indirim fırsat ve kuponları burada gördüğünüz Telegram adresinde paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında linki mevcut. Katılmanızı rica ederim. Evet, şu an ise hiçbir şartı değiştirmeden aynı noktada J B L iki yüz otuz N C modeline geçtim. Mikrofon performansında bir farklılık oldu mu? Yorumlar kısmında belirtin lütfen. Eğer ki video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın.
Mikrofon kısmında her iki kulaklıkta ikişer adet mikrofon bulunuyor. Sesimizi karşı tarafa oldukça doğal bir şekilde ilettiğini söyleyebilirim. Kulaklıkta bir aktif gürültü engelleme özelliği de bulunuyor. Bunu uygulaması üzerinden veya kontrolörü üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. Şöyle bir uygulamasına da kısaca bakalım. Oradan da aktif gürültü engelleme özelliğine geçelim. Görebildiğiniz gibi burada kutunun şarjını ve kulaklıkların şarjını ayrı ayrı olarak görebiliyorsunuz. Bu arada J B L Headphone uygulaması üzerinden kontrol ediyorsunuz kulaklığı. Bu arada bu kulaklıkta ambiyans modu ve talk through olarak iki farklı mod bulunuyor. Mikrofonlar tersine bir şekilde çalışarak çevreden kopmamanızı sağlıyor. Zaten silikonsuz olduğu için, yani silikonsuz modda kullanırken bu modları kullanmanın çok bir anlamı yok. Silikonlu modda kullanmak daha mantıklı. Burada equalizer ayarlarını görüyorsunuz. Burada da sağ kulaklığı ve sol kulaklığın görebildiğiniz gibi istediğiniz gibi tüm kontrol imkanlarını özelleştirebiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. Yani bunları tek tek buradan ayarlayabilmek. Yine çağrı cevaplama ve reddetme özelliği de mevcut. Burada bir yan ses özelliği bulunuyor. Yani siz konuşurken kendi sesinizi duymanızı sağlıyor, bağıra bağıra konuşmamanız için. Bu da bence güzel bir özellik. Yine burada gecikme süresiyle alakalı müzik modu ve video modu olarak iki farklı seçenek eklenmiş. Burada müzik modunu aldığınız zaman gecikme süresini biraz daha arttırarak ses kalitesine odaklanıyor. Video modunu aldığınız zaman da bu dudak ile görüntü arasındaki senkronun kaçmasını engelliyor. Burada görebildiğiniz gibi sözlü olarak İngilizce konuşuyor kulaklık. Bunun dilini ayarlayabiliyorsunuz. Burada maksimum son ses seviyesinin daha da yukarıya çıkmasını engelleyen bir özellik eklenmiş. Burada yine kulaklıklara müzik çalarak kulaklığın yerini bulabiliyorsunuz telefona bağlıysa eğer. Burada da otomatik kapanma ve otomatik bekleme modunu kapatma özelliğini açabiliyorsunuz. Genel olarak uygulaması oldukça başarılı. Aktif gürültü engelleme performansı kısmına geldiğimiz zaman ise genel olarak kulaklığın yalıtım performansı, yani burada tam bir silikonlu kulaklık gibi, örneğin top tasarımlar gibi kulağın iç kısmına giremediği için hani çok üst seviye değil. Ancak burada silikonsuz kulaklık gibi de değil tabii ki. Yani yalıtım performansı olarak iyi bir iş çıkartıyor. Aktif gürültü engelleme özelliği olan kulaklıklar için özel bir test hazırlıyorum. Buradaki videoda detaylı bir şekilde o testi nasıl yaptığımı anlatmıştım. Bu kulaklığı o teste de soktum ve sekizinci seviyede aktif gürültü engelleme özelliğini sunduğunu söyleyebilirim. Yani çok üst seviye bir aktif gürültü engelleme özelliği mevcut değil. Alt taraftan gelen hafif, örneğin bir otobüste seyahat ediyorsanız veya bir klimanın sabit gelen gürültüsünü engelleyebiliyor. Ancak burada aktif gürültü engelleme performansının yani biraz daha iyi olmasını beklerdim. Yine burada aktif gürültü engelleme özelliğinden hariç olarak iki farklı modda bulunuyor. Talk Through ve Ambience modu olarak. Bunların da aralarında çok fazla bir farklılık hissedemedim açıkçası. Talk Through biraz daha konuşma kısmına odaklanması gerekiyor. İkisinde de çevre sesleri duyabiliyorsunuz. Bu özellik de kulaklığın silikonlarını taktığınız zaman mikrofonlar tersine bir şekilde çalışarak çevre sesleri duymanızı sağlıyor. Bu özelliğin de üst seviyede değil de biraz daha orta seviyede olduğunu söyleyebilirim. Zaten burada küçük minik silikonları taktığınız zaman, yani kulaklığı silikonsuz modda kullandığınız zaman bu modları kullanmanın da çok fazla bir anlamı yok. Zaten kulaklık yalıtım açısından gayet net bir şekilde çevreyi duyabileceğiniz seviyeye geliyor.
Video modu.
Gecikme kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta video modu ve müzik modu olarak iki farklı mod bulunuyor. Milisaniye açısından bir test gerçekleştirdiğim zaman müzik modunda dört yüz kırk yedi milisaniye, video modunda ise iki yüz yirmi yedi milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettik. Video modunu aldığınız zaman dudak ile görüntü arasında bir senkron problemi olmuyor. Ancak oyun oynarsanız eğer P U B G, Call of Duty veya Fortnite tarzı oyunlarda ufak bir gecikme hissedebilirsiniz. Evet, genel olarak bir toparlayacak olursak J B L'in Flex modeli tasarım açısından oldukça şık bir kulaklık olmuş. Bu videoda detaylı bir şekilde farklarını anlattım. Silikonlu ve silikonsuz kulaklıkların artı ve eksi yönlerindeki artı kısımlar bu kulaklıkta toplanmış. Burada kulaklıkta kızılötesi bir algılama özelliği bulunmuyor. Yani bunun olmasını isteyebilirdik.
Ekstra olarak aktif gürültü engelleme performansının biraz daha iyi olmasını isterdim. Kulaklığın seksen dolarlık bir fiyatı bulunuyor yurt dışında. Türkiye'de ise yaklaşık olarak bin beş yüz ile iki bin T L bandı arasında satılıyor. Bu kulaklığı üç farklı renkte hayalet efektiyle alabiliyorsunuz ve tasarım açısından da bence oldukça şık ve özgün bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Hem müzik performansı olarak hem de mikrofon performansı olarak fiyatına göre iyi bir iş çıkartıyor kulaklık. Güncel fiyat için linki açıklamalar kısmında mevcut. Siz bu model hakkında ne düşünüyorsunuz? Sorularınızı lütfen yorumlar kısmında belirtin. Yeni videolarımızı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.